Arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Hierarchical Subdivision Surface dediğimiz e, H S D S Türkçe denilen modifiyeri uygulayacağız. Bunun için hemen buraya bir box çiziyorum. Küçük bir box çizdim buraya. Yukarıya doğru çıkardım. Şöyle perspektif penceresine tıkladıktan sonra, yaptıktan sonra box'ımı perspektif penceresine geçeyim. Şöyle box'a tıklayıp birkaç tane de segment vereyim. Şöyle birkaç tane de segment verdim box'ıma. H S D S modifier arkadaşlar, bir yerden başlayarak kısmi olarak yumuşatmanın belli bir objenin belli bir kısmında olmasını sağlayan modifiyerdir. Mesela burada H S D S'yi seçtikten sonra biz Edit Poly'e girmedik ama burada gördüğünüz gibi Edit Poly gibi Polygon, Edge, Vertex ve elementin kendi simgelerini ortaya çıkıyor. Buradan atıyorum şu, şu üst bölümü seçtim, bakın şu kare seçili, şu üst tarafı seçtim. Üst taraftaki poligonlar şu anda seçili. Şimdi arkadaşlar H S D S'yi uygulamak için seçtiğim bölgeye Subdivide diyorum ve bakın gördüğünüz gibi üst bölgeyi fazla, ondan bir sonraki bölgesini az, en sondaki bölgeler ise hiç yumuşatmadı. Bir daha yaparsam bakın kısmi olarak yukarıyı daha fazla, yani hiyerarşik bir şekilde seçtiğiniz bölümü çok fazla, öteki bölümleri ise yavaş yavaş azalta azalta subdivide yaparak böyle düzeltmeler yapıyor arkadaşlar. Subdivide modifieri de böyle aslında çok fazla kullanılabilir bir modifiyer değil. Şöyle bunu ne yapabiliriz diyorum. Şöyle bakın biraz yukarı çekelim. Şöyle şunu da, şunu da anlatayım arkadaşlar. Bakın şurada e, kısım kısım bakın en başta base level temel e, ilk levelimiz. Birinci kısımda bunu yaptım. İkinci kısımda bunu yaptım. Üçüncü kısımda bunu yaptım diyorum. İstediğim zaman bakın seçtim şu anda. İstediğim zaman böyle hareketlendirip orada e, çekme, bükme, diğer hareketleri yapabilirim arkadaşlar. Kontrol Z ile geri geliyorum. E, gördüğünüz gibi. Bakın burada e, ignore base back facing e, seçim alanlarını hani ignore etmek isterseniz şöyle bakın. E, şöyle atıyorum ben e, ha şu e, tabi sarı olan sarı olan bölümde seçmek zorundayım. Çünkü bu H S D S modifierini bu bölüme uyguladığım için. Şöyle bakın ignore back facing dediğim zaman önü seçtiğimde arkayı seçmiyor gördüğünüz gibi bakın. Ön tarafta bölüm seçeceğim, arka tarafı seçmiyor. Ee, şöyle e, şu only current level dediğim zaman da şu anda hangi leveldeysem bakın şöyle şu açıksa hangi level tıklarsam onu gösteriyor. Aşamaları gösteriyor. Ee, yumuşatma gibi seçeneklerimiz burada var. H S D S modifiyerinin özelliği böyle. Buna bir daha H S D S modifiyeri uygulamak istersem şöyle bakın H S D S aldım. Şu bölümü seçtim diyelim. Bakın burayı biraz da uzattım. Atıyorum.
Buna bir daha H S D S modifier uyguladım arkadaşlar. Bakın şurayı seçtim. Şöyle buradan yumuşatmaya başladı. Öteki taraflara ise azalta azalta gitmeye başladı. Şöyle bu şekilde. Üstteki H S D S modifierini sileyim. Bunu şöyle bir kalem ucuna çevirelim. Bak kaleme çevirelim. Şu üstteki seçili ya, hepsini seçtim. Şöyle daralttım. Bakın şöyle biraz da yukarı çekeyim dedim. Şöyle şimdi e, bu sarı olan bölümün hepsini seçip bakın yukarı çekeyim. Gördüğünüz gibi grid'i de kapatayım arkadaşlar. Böyle bir uygulama yaptım. Bu e, ne yaptığım önemli değil. Önemli olan bu modifiyeri kullan kullanabiliyor olmak. H S D S modifiyeri kısmi yumuşatma yapmaya yarayan modifiyerdir. Turbo Smooth ve diğer modifiyerlerden farkı nedir arkadaşlar? Diğer modifiyerleri seçtiğimiz zaman bakın burada bir kutu daha yaptım. Burada bir kutumuz daha var. Bunu hemen şöyle segmentlerini arttırayım. Şöyle şöyle yapayım. Bunu atıyorum, Turbo Smooth yaptım. Bakın ne yapıyor? F üçe bastı. Bakın her tarafını yumuşattı değil mi? Ama H S D S ne yapıyor? Sadece seçtiğimiz bölümünü yumuşatıyor. H S D S modifiyeri de böyle arkadaşlar. Başka derslerde buluşmak üzere.